Öncelikle bize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Vektör'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçmiş bir sekizdeydik en son. Tıklıyorum ve oynaya tekrar tıklıyorum. Evet, başladık. Müziğin sesini kapattım bu arada. Evet, yüz puanımızı aldık. Evet, on altınımızı da aldık. Buranın altından, yo üstünden geçmemiz gerekiyordu galiba puan almak için. Evet, on altını tekrar aldık. Aa, atlayamadım oradan, tıklayamadım. Evet. Of, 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 üç kere üst üste. yüz puan ve on altımızı aldık. Ve evet, oyun bitti. Evet, devam ediyorum. Bu arada arkadaşlar ben parayı biriktirdim. Şu şekilde göstereyim ses sizlere. Ee, para biraz kastım. iki bin iki yüz on paramız, altınımız oldu. Evet. Bölüm zora benziyor. Bir alttan bir üstten. Evet, ilk hareketimiz. Güzel. on altınımız ve yüz puanımız. Evet, üstte puan var. Hızlı koş, hızlı, hadi erken atlayalım. Aa, şansa bak. Azıcık daha üst, geç atlasaydık giremiyorduk buraya. Hadi be. Güzel. Burada tekrar üstten. Ay, yakalayacak bizi. Aa, az kalsın çarpıyordu. Yakalar mı acaba? Evet, güzel, yakalamadı. Az bir fark vardı arada. İşlemedi. Evet, altınımız iki bin iki yüz altmış oldu. Ve hemen para biriktirdiğim için bunu alabiliyorum. Satın al. beş yüz altmıştı galiba. Tam bakmadım.
Evet, hadi bakalım. Hmm. İlk defa oynuyorum yani bazı yerlerde bazen gizli geçitler oluyor diye biliyorum. Ama oralara hiç bakamam şu anda, yanmaya niyetim yok. Evet, bir vincin üzerine atladık. Evet. Aa, üstte puan varmış ya. on altı tekrar aldık ve şimdi koşuyoruz. Ve evet. İlk hareketimiz ve ikinci hareketimiz ve üçüncü hareketimiz. Aa, şansa bak ya. Atlayamadım ya. Ya bu nasıl bir şans ya. Arkadaşlar çok üzgünüm ama daha zamanımız kalmadı. beş dakika oluyor biliyorsunuz videolarım en fazla. Ve şu an dört dakikaya girdik. Geçiyor bile. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve like atarsanız çok mutlu olurum. Sizi seviyorum. Hoşça